İkinci problem giderken çantanın altından sesler geliyor. Şimdi onun için de şöyle bir şey yapacağız. Elimizde çift taraflı bant ve bir plastik makas olması gerekecek.
Başla.
Arkadaşlar, Honda Forza çanta nasıl çıkarılır şimdi onu göstereceğim size. Bu anahtarlarınızla birlikte gelen çanta anahtarı var. Bunu buradaki anahtar kısmına takıyorsunuz. Daha sonra çeviriyorsunuz. Bu gri düğmeye basıp kaldırıyorsunuz ve ileri itiyorsunuz. İleri ittikten sonra bu yerinden kalkıyor ve hazır oluyor. Kapat. Bu Honda Forza çantayı çıkarttıktan sonra şu ayakların geldiği yerlerden destekleyeceğiz buralara ve plastik bir aparatla bunları güçlendireceğiz ki arada boşluk olup da ses çıkarmasın. Şimdi onu yapacağız.
Oynamasın.
Yapıldıktan sonra size nasıl yaptığı, yani yapılmış olan videoya da ekleyeceğiz. Arkadaşlar, Honda Forza çantanın sesi çok geliyor. Yani giderken taşlı yolda gittiğinizde sürekli bir rahatsız edici sesi var. Ben çift taraflı bant, yani tek tarafı bant, bir tarafı kauçuk olan bir malzemeyle bunu destekledim. Bu sefer yaptım. Ben bir kere daha önceki motorumda yapmıştım. Memnun kaldım. Siz de bu şekilde yapıp sesten kurtulabilirsiniz. Belli bir süre sonra aslında bu incelip ses tekrar çıkıyor ama bir daha aynı şekilde üzerine yapıştırırsanız bu sesten tamamen kurtulmuş oluyorsunuz. Şimdi